Sağ olsun bugün Yeşildere Spor Kulübü yemeği.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Allah kabul etsin.
Sağ olasın ablam. Buyur geç yemeğini al.
Yok, ben yemek yemeyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ne? Söyle.
Ya bu kıyafet falan getirsem dağıtır mısınız sizlere versem?
Tabii ki dağıtırız. Tabii.
Dün çok bekledim sizi, göremeyince geri gittim.
Dün de geldik biz dün de buradaydık.
Tamam.
Merhaba.
5 dakikaya geliyorum.
Tamam.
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 Kıyafet verecekmiş. Buraya getirip daha. Gel annem gel. Gel al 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 suyunu al.
Ulan gibi gelirse bir şey yok.
Nereden getiriyor?
Bilmiyorum hocam.
Ben de bilmiyorum.
Bakalım da. Oraya içinde bir şey olur. <laughs> Tanımıyorsun.
Tabii canım.
Getir geldi. Getir ben alayım diyorum, aldırtmıyor, ne yapayım?
Şey yap. Hı. Sen ona özel, özel söyle. Ben çünkü yayındayım ya.
Değil mi? Şeye tecrübeli konuştum ondan sonra.
Evet arkadaşlar. Yine Zeytinköy'deyiz.
Şey tecrübe.
Tamam.
Ben diyorum seni alayım ben. Arabayla alayım. Sen olmaz.
Yine Zeytinköy'deyiz. Yemek dağıtıyoruz. Biraz bugün geç kaldım açmakta. Ama çok yoğundum. Unuttum daha doğrusu. Sonra aklıma geldi, dur dedim. Yayını açayım.
O yüzden diyorum ben seni evden alayım.
Biraz çoğunu dağıttık zaten yemeğin. Az kaldı. Sonradan açtım yayını yani.
Bugün zaten yok az. Burada o yüzden başladım. Hepsi bu.
Verdik zaten 10 taneden fazla.
10 tanesini verdik zaten.
Daha fazla verdik Recep.
10 tane verdik zaten.
Samet yok. Dün de yoktu Samet.
Gelir be.
Burada kimse var mı? Evet. Gülşahların hangisini bulursam alıp götüreceğim. Ama maalesef bulamıyorum. Gülşah değil. Şeylerin, kızların. Recep! O bizim götüreceğimiz kızların adı neydi?
Büşra, Büşra, Gözde.
Büşra. Hı hı.
Bir tane daha vardı ama.
M var.
Evet.
Büşralar nerede? Haberin var mı Büşralardan?
Valla biz de Büşra'ları bekliyoruz ama gelmediler abla.
Ben de alacağım onları ya.
Allah. Şey bu ara gelmiş.
He. Kim?
Ercan eve uğramış.
He, evet. Sor bakayım yanındaki arkadaş.
Yok. Yok işte. Annesi numarasını bulabilirse atacak bize.
Tamam. Tamam. Hı hı. Hı.
Anladım. Sağ olasın Suna. Evet arkadaşlar. Şeydeyim, yine Zeytinköy'deyim. Ama yayını geç açtık. Yemeklerimizin çoğu bitti zaten, az kaldı. Biz milleti çekiyoruz, millet de bizi çekiyor. Farkında mısın?
Çeksinler ya.
<laughs> Ay, evet.
Çeksinler ya.
Ercan'ı bulmamız lazım. O çocuğa ulaşmamız lazım. Tamam.
Ben demiş iyileştim. Adapazarı'na gideceğim, çalışacağım, işe başlayacağım demiş.
Gel yemek yiyecek mi? Adofen'e gideceğim, çalışacağım demiş. Madem niye de direkt Zeytinköy'e gelmiş?
Zeytinköy'ün gelmemiş.
He.
Ne güzel bir pilav kokusu gelmiş içeri ya.
Ne gelmiş?
Bugün sadece pilavımız var ya, kusura bakmayın.
Yok yok. Büyük çeşidimiz de bugün yok. İdare edin.
Millet bize kızıyor. Çöpe atmıyorsunuz, millet bize kızıyor. Zeytinköy'deyim arkadaşlar. Burası birinci durağımız. Kimse yok bugün galiba ya.
Az erken geldi ya. Biraz. Şimdi gelirler abla ya.
Gelirler.
Hayır bak bak bak.
Ne?
Ateş var.
Ateş de var bak. Gelirler şimdi.
Ha, o tarafa gidelim ya. Kim vardı orada dün söylüyordu ya biz burada kalıyoruz diye.
Nerede? Ha Allah, ona yorgan getirecektik ya, unuttum ya.
Evet, üşüyorum demişti ya.
Tüh, ona yorgan getirecektim ya. Yorgan battaniye hatta vardı yani.
Onu.
Tüh.
Evet. Ali dayı hastanede miymiş şimdi?
Bilmiyorum vallahi.
Ali dayı'yı göremiyoruz ya. Vallahi çok üzgünüm ama Ali dayı'yı göremiyoruz.
Çok da bağırma orada insanlar manyak.
He he. Orada kadın. O kadın bir şey yapıyor. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki o şey hastane olayının devamında şey yaptık. Adam yakaladık biz. Kavga var ha Recep.
Nereden bu aldın onları?
Temiz temiz.
Evden mi getiriyorsun?
Evden.
He, tamam, sağ ol. Allah razı olsun.
Hatta dün çok bekledim sizi. Ya ben erken geldim ya siz geç geldiniz.
Yo, biz
Evet.
Bu da sizin dernekte kullanırsınız.
Tamam.
Bunları ben yapıyorum fabrikada.
Tamam, teşekkür ederim. Öyle mi?
Bu bardaklar sizin.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Ya ben
Sen burada mı yaşıyorsun?
Ben de buralıyım da lanet olsun olmaz olayım. Neyse.
Oğlum abi sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Ben sizin numaranızı alayım da sürekli böyle.
He, kart ver Recep.
Kartlarım dur. Şeyde var. Aha.
Dur dur ben de.
Hatta geçen gün hatta ekmek bile getirdim verdim size.
He.
Geçen 6-7 tane ekmek vardı. Ben de fazla dedik.
He, 7 tane ekmek verdim, ben de fazla dedim.
6-7 ekmek vardı fazla bende dedi. Evet, hatırladım. Biz de ertesi gün verdik zaten abi o ekmekleri.
Ya sıkıntı yok.
Aha.
Sıkıntı yok.
Burada ikimiz, hepimizin ofisin numarası. Ablayla benim numaram.
Kışla Mahallesi.
Sağ olun arkadaşlar. Allah razı olsun bak.
Allah razı olsun.
Buradaki duyarlı bir arkadaşımız çocuklara kıyafet getirdi.
Allah Allah. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Geliyor kızlar. Oo, üç tane peş peşe.
Yeni mi gelmiş?
Bilmiyorum herhalde. Yok, değil değil, yeni değil. Sen yeni misin kız? Sen de mi eski misin? Ben niye seni hiç görmedim? Ne yapıyorsunuz?
Gül ablaya da bir tane yemek verir misin? O temizlik yapıyor.
Tamam, Gül ablasına da bir tane ver.
Bizim Gül abla bakın. Temizlik yapıyor bana da getiriyor.
Hayır. Evet. Yemek. Ya bekle.
Bekliyorum dayı zaten.
<laughs> O yabancı Türkçe konuşamıyor yani. Onun konuşması öyle. Tamam mı kuzum? Şey yapmayın ona.
Ha, o yabancı ya.
O yabancı, o Türkçe bilmiyor.
O Türkçeyi de zaten konuşuyor.
Onun için de normaldir yani. Hani bizim gibi söyleyeyim.
Çat pat konuşuyor zaten o.
He, sert konuşuyor.
Ben fark ettim onu. Çat pat konuşuyor. Türkçeyi de zor konuşuyor yani.
He? Sen hangisi senin? Ha, Peter mi? Evet. Ha, bir tane daha ver. Orada şey yapıyorlarmış, temizlik.
Bebek var bebek.
Bebek var.
Bebeği var.
Var ya.
Bebek bebek biliyoruz biliyoruz.
Bebek var onun bir tane. Bebeği var.
Ha, ben de aynı hep de.
Tamam.
5 tane bebek.
Bebek ekmek yemez. Bir tane versen yeter.
Ekmeksiz. Sadece yemek ver ha.
Hadi bakalım.
Peter herkesin kankası. Peter bir de Türkçe konuşabilse o Türkçeyi az şey olduğu için sert konuşuyor, anladın mı?
Konuşuyor gene konuşuyor. Hiç konuşamayan yine iyi.
Onu da herkes anlayamıyor.
Bir şey diyorum gene konuşanlar var iyi, hiç konuşamayanlar yok.
Almıyor musun sen yemek?
Aldım ya dedim.
Ha, aldın mı? Tamam.
Ben aldım da kendim yemedim zaten. Bir nasıl çocuğa yedirttim ben.
Yeni.
Olsun.
Aldım.
Yesin oğlum.
Recep bak buna uygun bir şey varsa bir iki parça ver şuna.
Evet ya, Allah aşkına çıplak kaldım ya. Yemin ederim yok şey giydim.
Zeytinköy'de en çok buna verdim bak.
Eyvallah en çok buna. Sen ne yapıyorsun kız kıyafetleri?
Ama çaldılar biliyor musun?
Çalıyorlar evet.
Hiçbir şey kalmadı.
Hani Samet? Samet neredesin Samet? Kaç gündür yoksun?
Neymiş bu bakalım önce. Sana olur mu? Bak. Yağmurluk gibi.
Yağmurluk rüzgar.
Bir tane daha koyayım.
Samet sen neredesin lan, kaç gündür geliyorum yoksun.
Şunu da gördüm ya ben size yolun karşısında ağaçta.
Ama biz yemeği bitirmiştik. Biz yemeği bitirmiştik.
Bu da büyük.
Samet terliğin değişmiş la.
Neyse iyi terlik. Ön terliyor kayıyor, ön tehlikesi geçiriyor.
He.
Sağ ol. Aman baba bana bir tane daha versen ya. Şuradan bir tane daha versen ya. Ben çok istiyorum. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bunlar hep büyük mü? Bak bu da büyük. Aynı kişi mi elbiseler? Şu olursa şu olur sana. Bu da beyaz.
Gel kız birkaç parça eşya al.
Bir yer atar.
Kıyafet al. Hı.
Bu olabilir bak. Bir şey olabilir ama.
Recep buna da ver ya.
Bunlar tam bana göre olmaz.
Onlar sana göre olur mu ya?
Emin misin? Olmaz mı?
Sana olur mu?
Bana olur. O yüzden
Al.
Ver. Yeleğini de ver Recep, eteğini de ver.
Öteğini giymem.
Anneciğim sağ ol, Allah razı olsun.
Pantolon giyiyorum ben.
Afiyet olsun annem.
Bak ya kotlardan versene abi ya. Şu siyah kot çok güzelmiş.
Kot ver. Bak bu olur sana.
O değil o değil. Siyah kot.
Siyahını ver.
Siyah da olmaz.
Bir bak bakalım belki olur ya.
Aynı, sonuçta aynı kişi giyiyor onları.
Bence olacak ya.
He.
Değil mi?
Likralıysa olur.
Likralıysa değil olur. Ama normalse olmaz zaten.
Bu sanki olur gibi.
Evet kıyafet de veriyoruz burada çocuk kızlara. Çok güzel bir etekmiş.
Yok gömlek.
Gömlek değil etek. Ha gömlek.
Ne etek lan etek. Etek bu. Aha.
Bu zaten geçici bir şeysin işte. Etek yerine elbise olarak giyiyor. Nasıl değil mi? Bir şeysin elbise olarak giyiyor.
Oha. Kocaman bir elbise.
Bırak onları.
Kaybolun.
Evet arkadaşlar burada da yemek, Türkler yemek yiyorlar. Burada kızlar kıyafet alıyorlar. İşte.
Bir de tatlıya oturacağım. Şöylece oy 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 yorgunum. Yorgunum. Canlı yayınımı izleyen var mı? Yazabilir mi? Bugün canlı yayınım vardı. Şeyde, televizyonda. Geliyor. Bizim serseri. Sen neredesin lan? He? Neredesin?
Ne zaman? Ne yapıyorsun ha?
İyi vallahi geç yemeğini al hadi. Bugün yemeğimiz az ama idare eder.
Bak benim montum yok.
Tamam Recep bunlara verdim. Bir de başka kızlara da verin.
Ben fazlasını aldım.
Alt hiç almadın tamam.
Ben bir tane altı tane bir tane.
Tamam. Tamam ha güle güle. İki o iki sevgili var.
Kaç numara?
He? Bugün buradan yaptılar verdiler.
Al git git. Çantaya koy çantaya.
38.
İnşallah var ya.
Ana beni iyice çek. O anam olacak rezil görsün beni.
Anan olacak rezil görsün.
He, böyle gel tarla sat deyip durmasın.
Sen gel tarla mı sat diyorlar. Ne tarlası var sizin?
Ektiğimiz biçtiğimiz var ama.
He?
Babadan kalanlar var işte ektiğimiz biçtiğimiz tarla var.
Gönder vekalet. Götür satsın.
Vekalet vereyim anam buradaki evde mi satsın? Hazır satmaya hazır.
Benim daha kolay. Benim ayağımı gitmem lazım. Oo bak bir şey daha. Konuşmuşuz ama seninki daha güzel.
Çantalarımı unuttum gidiyorum bunu alınca.
Gördün mü? Seninki daha güzelmiş de gözün kaldı ya.
Hayır, hayır.
Çok güzelmiş oğlum.
Al kız şunları da al bak bak.
Dayı sen de ekmeğini yapıyorsun.
O bana olmasın herhalde.
Kaybetmezse ona olur, buna olur.
Ana seni arıyorlar çekeyim. Dayıcım kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar bugünlük yayınımı burada kapatıyorum. Telefonlarım geliyor. Başka yere gideceğim. TikTok'tan açarım biraz da.